Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Devlet Su İşleri'ne kadrolu işçi alımı yapılacak. bin yedi yüz yirmi iki, bin yedi yüz yirmi yedi kişi ve bunun ilk etabı olan dokuz yüz elli sekiz kişi alımı için ilan çıktı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu detayları sizlere sunacağız bu videoda. Evet. Genel şartlara bakalım. on sekiz yaşını tamamlamış olmak, anayasal düzene, devletin güvenliğine karşı bir suç işlememiş olmak arkadaşlar. Rüşvet, hırsızlık gibi, casusluk gibi, ihaleyi fesat karıştırma gibi şeylerden hüküm giymemiş olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumunda emeklilik, yaşlılık, malulük aylığı almamış olmak. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda sürekli iş kadrosunda halihazırda görev yapanlar ilan edilen kadrolara müracaat yapamayacaklardır diyor arkadaşlar. Arşiv araştırmanızın olumlu olması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel teşkil edecek sağlık problemi bulunmaması, sağlık raporunuz olması gerekiyor. Her aday Türkiye İş Kurumu'nda yayınlanan listeden bir meslek koduna başvuru yapacaktır diyor. Yani iki üç ayrı koda başvuru yapamazsınız. Başvuruda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adresleri dikkate alınacak. İlan edilen kadrolara asil aday olarak atanmaya kazananlar atama esas belgeleri kontrol edilecek. Atama için öngörülen nitelikleri taşımayan adaylar yanlış, yanıltıcı veya yalan beyanda bulunmuş olanların atama işlemleri yapılmayacaktır. Bu kişilerin atamaları yap- yapılmış olsa dahi atama işlemleri iptal edilecek arkadaşlar. İşe alınacak işler dört aylık deneme süresine tabi tutulacak. Deneme süresi içerisinde başarısız olanların iş aktif feshedilecek diyor. Ama ben şu ana kadar feshedilen hiç görmedim. Kura çekim sonuçları, asil ve yedek adaylara ilişkin listeler, atama ilişkin bilgi ve belgeler, diğer türlü duyurular bölge müdürlükleri internet sitesinde ilan edilecek. Adaylara ayrıca yazılı tebligat yapılmayacak diyor arkadaşlar. Ayrıca kurumumuzda ataması yapılan personel üç yıl süreyle nakil talebinde bulunamayacaktır diyor arkadaşlar. dokuz yüz sekiz adet sürekli işçi alımı yapılacak. Herhangi bir sınav yok, torpil yok, noter kurası ile arkadaşlar. Güzel bir olay. on yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde ilan edilecek kadrolar, yani bugün beş gün ilanda kalacakmış, İşkur üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Bakın şu adreste işkur nokta gov nokta tr. Şimdi ben kadroları sizlere sunacağım. Şöyle büyütelim, siz de görün arkadaşlar. Biraz daha hatta büyüteyim. Arkadaşlar bu kısımda videoyu durdurup kendiniz de teker teker inceleyebilirsiniz. Yani bütün illeri var.
Elektrik teknisyeni, elektrik elektronik teknisyeni, elektrik jeneratör teknisyeni, inşaat teknisyeni, inşaat tarım teknisyeni, makine teknisyeni, yeraltı suları teknisyeni, şöyle büyütelim kadroları birlikte görelim. Bilgisayar teknisyeni, pompa teknisyeni, harita tapu ve kadastro teknisyeni, iklimlendirme soğut-, soğutma teknisyeni, hidrolik ön pnömatik teknisyeni, bakın bekçi alımı da var. Bekçi, akaryakıtçı, ambar işçisi, aşçı, aşçı yardımcısı, bahçıvan, boyacı, badanacı, düz işçi, hidrolog yardımcısı, jeofizik teknisyeni, kaloriferci, laborant yardımcısı, sıhhi tesisatçı, su dağıtım teknisyeni, sürveyan. Arkadaşlar bu kadrolar alımlar var. <clears throat> Dediğim gibi torpil yok, mülakat yok, direkt kurayla alınacak. Ben yavaş yavaş gideyim. Bakın bu kadrolara hangi illerde alım olduğunu görebilirsiniz. Videoyu durdurup kendiniz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz ya da web sitemiz memurlar haber nokta com web sitesini tıklayıp da bu haberi okuyabilirsiniz. Ya da videonun altında bulunan Instagram sayfamıza tıklayın. Orada da bu habere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye geneli hemen hemen bütün illere alımlar var. Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüklerinde bildiğiniz gibi. Dediğim gibi hemen hemen bütün illerde alım var arkadaşlar. Teker teker okumayacağım. Başvurunuzu yapın, kaçırmayın. Herhangi bir torpil yok, mülakat yok. Başvurular işkur nokta gov nokta tr web sitesi üzerinden yapılacak. Bulunduğunuz ildeki adres kayıt sisteminde hangi kadrolar boş ise onlara başvuru yapacaksınız. Yani farklı illerdeki atıyorum adres kaydınız İzmir'dir. Tutup İstanbul'daki ilana başvuru yapamazsınız. Kendi bulunduğunuz ildeki bu boş kadrolara başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir ilan. Diğer ilanları da sizlere sunacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın bir ilan daha var. Hatta onu da sizlere sunayım. Web sitemiz memurlara haber nokta com'da biz devamlı yedi yirmi dört haber giriyoruz. Bakın Sağlık Bakanlığı önemli duyuru haberi var. Kamu çerçeve protokolüne son durum haberi var. Memurların iki bin yirmi dört iki bin beş yılı toplu sözleşme talepleri var. Ve Adalet Bakanlığı D S İ Üniversiteye yirmi altı bin personel alım var. Bu haberi de sizlere sunayım. Hazır girmişiz. Bakın dediğim gibi bu haberleri ben size ekranda gördüğünüz memurlara haber nokta com web sitesinden okuyorum. Siz de tıklayın, web sitemizden haberleri okuyabilirsiniz. yedi yirmi dört yayındayız arkadaşlar. Web sitenin ana sayfasındayım ben şu an zaten. Bir ilan daha var. Bu ilanda da bakalım kadrolara. Bakın D S İ'nin bin yedi yüz yirmi yedi kişilik ilanının ilk etabını size okudum. Ve Adalet Bakanlığı da önümüzdeki hafta arkadaşlar yirmi iki bin yüz yirmi personel alım yapılacak arkadaşlar. Bu ilanı da kaçırmayın. Bunu da sizlere videolaştıracağız. İlan kılavuzu daha gelmedi. yirmi iki bin yüz yirmi kişi alınacak Adalet Bakanlığı'na. Yine Kamu işçisi alımı var. Üniversiteye arkadaşlar. Ona bakalım. Bu ilanda aktif güncel. dokuz yüz elli dört kadrolu işçi alımı yapılacak arkadaşlar. otuz dört farklı branştan dokuz yüz elli dört işçi alımı var. Alımlar biyolog, diyetisyen, diğer sağlık personeli, odyolog, ebe, eczacı, fizyoterapist, hemşire, röntgen teknisyeni, laborant, sağlık teknikeri, tıbbi sekreter, anestezi teknikeri, diş protez tıbbi laboratuvar, paramedik, sağlık teknikeri, büro personeli, destek personeli, temizlik personeli, bakım onarım personeli, ısıtma soğutma personeli, hasta bakıcı, şoför, güvenlik görevlisi, mühendis, mimar, şehir plancısı, spor uzmanı ve teknisyen kadrolarına alım yapılacak. K P S S puan üstünlüğüne göre bu alım arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında yapılmış olan K P S S sınavı B grubu puan sıralamasına göre alımlar yapılacak. Lisans mezunlarının P üç, ön lisans mezunlarının P doksan üç, ortaöğretim yani lise mezunlarının da P doksan dört puan türüne göre sahip olması gerekiyor. Ankara Üniversitesi'ne arkadaşlar az önce saydığım ilanlar, alımlar yapılacak. Başvurular tüm Türkiye'den yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar yapabilirsiniz. Her birinin kendine göre ilan şartları var. Temizlik görevlisi alımı için arkadaşlar yemekhane, banyo, tuvalet gibi yerler temizliği için alınacak. Lise mezunu alımdır bu mesela. Hasta bakımı görev tanımı işte arkadaşlar teker teker bunların alımları var. Dediğim gibi burada da dokuz yüz otuz dört kişi alınacak. Nereye başvuru yapacaksınız onu da söyleyeyim. K P S S puan usulüne göre dediğim gibi bu alımlar, bakın şuraya arkadaşlar. w w w nokta h t t p slash slash personel d b ankara edu nokta t r. Eğer videoyu durdurup bu ekran görüntüsünü alın ya da bir yere not alın. Ankara edu nokta t r web sitesi, ana web sitesi, buradan da bilgi alabilirsiniz. Duyurular personel D B yani Personel Daire Başkanlığı kısaltması arkadaşlar. Ankara edu nokta t r bu adresten başvurularınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında bulunan Instagram sayfasına tıklayın, takip edin.